Herkese merhaba. Bugün sizlerle çekmeceli banko kurulumunu tanıtacağız sizlere. Önce vidalardan başlayalım. Bunlar çekmece parçalarımız. 4 parçadan oluşuyor. Çekmeceyi bu şekilde kuralım. Çekmecemizi ters çevirip PVC olmayan kısımlara arkalığımızı çakalım. 1 numaralı ve 3 numaralı panellerle çerçeveyi yapalım. Dolabın kurulumunu yaptıktan sonra arka tarafını çevirip PVC tarafa 7 numaralı arkalıkları çakınız. Kapaklara menteşeleri yerleştirip diğer kapak yardımıyla düzelterek vidalamaya yapabilirsiniz. Kurduğumuz dolaba kapakları takıyoruz. Yan çeviriyoruz. Kapakları kurduktan sonra kapanıp açılmasına bakıyoruz. Bu şekilde kapak ayarsızlıkları varsa içerideki vidalardan bunları düzeltiyoruz. Kullanacağımız vidalar bu ve bu vidalar. Aynı şekilde dört tarafta da var bunlar. İleri geri yaparak kapak ayarını düzeltebilirsiniz. Kapakları taktıktan sonra demir iskeletimizi alıyoruz. Burada üst tarafı bağlamak için deliklerimiz var. Bunlar kapaklara değil ters tarafına gelecek şekilde demiri bu şekilde monte ediyoruz yan tarafına. Demiri arka tarafa sıfırlıyoruz. Buralardan vidalarla sabitliyoruz. Arka taraftan sıfırlayıp vidalıyoruz. Ürünümüzü yerden kaldırmadan altlarına tıpalarını çakalım. 2 numaralı ve 8 numaralı tahtalarımızı birleştirelim. İki delik arkaya gelecek şekilde buradaki raylarımızı dik bir şekilde koyuyoruz. Bunu üzerine sabitliyoruz.
Kurulumu yaptığımız çekmece yan parçasını üst taraftaki demirlere geçiriyoruz. Kurduğumuz çekmeceyi şu şekilde alıyoruz. Bu mandallar ön tarafta. Buradaki kırmızılara tam oturacak şekilde takıyoruz. Eğer çekmeceyi sökmek isterseniz buradaki mandallara basarak hem bu tarafta hem diğer taraftaki mandallara basarak çıkartabilirsiniz. Üst rafları küçük tahtalar ile deliklerden sabitleyiniz. Diğer kalan parçayı çekmecemizi açıp arka taraftaki yere vidalıyoruz. Vida ve somunları kullanarak üst parçayı bağlayabilirsiniz. Kurduğumuz üst parçaları demirlere takalım. Alt dolaplara kısa vidaları, üst çekmeceye uzun vidayı kullanınız. Şu şekilde buradan geçirip buradan sıkıyoruz. Daha sonrasında üst kapağını takıyoruz. Buraya da aynı şekilde takıyoruz.